Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle yine 6. sınıfın fen ünitelerini işlemeye devam edeceğiz. Bugün 6. sınıfın 3. ünitesi olan kuvvet ve hareket ünitesine birlikte bakacağız. Kuvvet ve hareket ünitesinde neler öğreneceğiz çocuklar? Kuvvetin özelliklerini, bileşke kuvveti, dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetleri öğreneceğiz. Ayrıca sabit süratli harekette sürat nedir ve bir hareketlinin sürat grafiği nasıl çizilir? Onları öğreneceğiz sizlerle birlikte. Hazırsanız başlıyoruz. Kuvvet. Kuvveti biz çocuklar aslında geçen yıllarki fen bilimleri derslerinde öğrenmiştik ama bir tekrar edelim. Kuvvet, duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durduran, cisimlerin süratini, yönünü, şeklini değiştiren etkiyi kuvvet olarak tanımlıyoruz. Kuvvetin büyüklüğünü de çocuklar dinamometre adı verilen araç ile ne yapacağız? Ölçeceğiz. Kuvvetin birimi Newton'dur. Yine kuvvetin sembolünü de büyük N harfi ile göstereceğiz çocuklar. Kuvveti de büyük F ile göstereceğiz sizlerle birlikte. Şimdi kuvvetin özelliklerini öğrenelim. Çocuklar bir cisme etki eden kuvvetin 3 tane özelliği var. Kuvvetin doğrultusu, yönü, büyüklüğü. Yönü biliyoruz ki doğu, batı, kuzey ve güney yönlerinde. Doğrultu dediğimiz şey de bir doğruyu düşüneceğiz çocuklar. Yönleri, iki yönü birlikte kullanacağız. Doğu batı doğrultusu ya da kuzey güney doğrultusu şeklinde tanımlayacağız. Büyüklüğünde ise çocuklar büyüklüğü ok işareti ile göstereceğiz. Eğer ki ok işaretimiz büyükse kuvvetimiz büyük olacak, küçükse küçük olacak. Mesela buradaki kuvvetimin ok işareti büyük olduğu için 10 Newton, küçük olduğu için 2 Newton şeklinde isimlendireceğim. Mesela burada duran bir topa vuran bir öğrenci, bir çocuk çocuklar ne yapmış? Kuvvetin doğrultusunu bulacağız. Kuvvetimizin doğrultusu doğu batı doğrultusu. Kuvvetimin büyüklüğü 10 Newton büyüklüğünde, yönü ise doğu yönünde şeklinde söyleyeceğim. Şimdi buradaki örneklerimize bir bakalım. Diyor ki aşağıda verilen görsellerde cisimlere etki eden kuvvetlerin yönünü, doğrultusunu, büyüklüğünü gösteriniz diyor. Her bir bölmede 2 Newton'u gösteriyormuş. Evet çocuklar, ilk önce kuvvetimin yönünü bulalım. Bakın hemen bir şey çiziyoruz. Burası doğu, burası batı ucu, burası kuzey ucu, burası ise güney ucu. Bunu soruları çözerken yaparsak çok rahat ederiz. Yönüne bakıyorum, aşağı yönlü. O zaman burası güney. Doğrultusu iki tarafı da söyleyecektik. O zaman kuzey-güney doğrultusu.
Büyüklüğüne gelecek olursak çocuklar bakın her bir bölmeyi 2 Newton vermiş bana. O zaman 2, 4, 6, 8. Büyüklüğüm kaç Newtonmuş? 8 Newtonmuş şeklinde söyleyeceğim. Topa uygulanan kuvvetin yönünü bulalım. Topa uygulanan kuvvetimizin yönü batıyı gösteriyor çocuklar. Doğrultusu o zaman doğu batı doğrultusu. Büyüklüğüne bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 Newton'muş. Çantamıza uygulanan kuvvetin yönüne bakıyoruz. Çantamıza uygulanan kuvvetin yönü kuzeyi gösteriyor çocuklar. O yüzden buraya kuzey yazıyorum. Doğrultusu iki yönümüzde yazacaktık. Kuzey-güney doğrultusu. Kuzey-güney doğrultusu. Büyüklüğüne bakıyorum. 2, 4, 6 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmış çantaya. Bileşke kuvvet çocuklar iki veya daha fazla kuvvetin cisim üzerinde yaptığı etkiyi tek başına yapabilen etkiye biz bileşke kuvvet ismini vereceğiz. Bileşke kuvvetin bir diğer ismi de çocuklar net kuvvettir. Ve bileşke kuvveti biz büyük R sembolü ile göstereceğiz. Sorularda nasıl çıkacak karşımıza bileşke kuvvet ona bakalım. Eğer ki aynı doğrultuda aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesini istiyorsa bizde bir cisme aynı doğrultuda ve aynı yönde uygulanan kuvvetlerin bileşkesi bu kuvvetlerin toplanmasıyla bulunacak çocuklar. Bileşke kuvvetler kuvvetlerle aynı yönde ve aynı doğrultuda olacak. Şimdi burada masamızın üzerinde çekilen bir uygulanan bir kuvvet var. İkisinin de yönü bakın çocuklar doğu yönünde. İkisi de doğu yönde. Birine F1 eşittir 4 Newton büyüklüğünde kuvvet uygulanmış. Diğerine ise F2 eşittir 6 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmış. İkisi de doğu yönünü gösterdiği için bu cismime uygulanan kuvvetlerin yönleri aynı olduğu için çocuklar bileşke kuvveti bulurken toplayacağız. Hemen R eşittir diyorum. F1 ile gösterilen kuvvetim 4 Newton. F2 ile gösterilen kuvvetim 6 Newton. O zaman R ne olacak? 10 Newton büyüklüğünde olacak çocuklar. İşte sizlerle birlikte bileşke kuvvetimizi bulmuş olduk. Unutmuyoruz, eğer ki aynı yönlü kuvvetler etki ediyorsa toplayacağız çocuklar. Peki zıt yönlü kuvvetler etki ediyorsa ne yapacağız? İşte o zaman da büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartarak hesaplamamızı yapacağız çocuklar. R'yi yine çocuklar bakın burada iki tane bir cisme iki tane kuvvet uygulanıyor ama birisi doğu yönünde uygulanıyor, diğeri batı yönünde uygulanıyor. Şimdi Bu kuvvetleri bulurken büyük kuvvetten daima küçük kuvveti çıkartarak bulacağız çocuklar. O zaman R eşittir diyeceğiz. Mert'in uyguladığı kuvvet daha büyük olduğu için 35 Newton eksi 25 Newton şeklinde bulacağım. Buradan R ne çıkacak? 10 Newton çıkacak. İşte sizlerle bileşke kuvvetimizi bulmuş olduk. Bunlarla ilgili birkaç örnek yapalım çocuklar tekrardan bu konunun iyi öğrenilmesi için. Şimdi F1 kuvvetimin yönünü bulalım. F1 kuvvetimizin yönü neresi çocuklar? Hemen çizelim. Burası doğu ucuydu, burası batı, burası güney ucu, burası ise kuzey ucuydu. F1 kuvvetimiz batı yönünü gösteriyor. Doğrultusu ne olacak o zaman? Doğu batı. Doğu batı. Büyüklüğü kaç vermiş çocuklar? 6 Newton vermiş. F2 kuvvetime bakıyorum. F2 kuvvetim doğu yönünü gösteriyor çocuklar. Doğrultusu yine ikisini de yazacağız yönümüzün. Doğu batı doğrultusu şeklinde. Büyüklüğü de 7 Newton şeklinde ne yapıyor? Söylüyor bize. F3 kuvvetine bakıyorum. Bakın F3 kuvveti burada yer alıyor ama çocuklar ok işareti batıyı gösteriyor. O yüzden burasına dikkat edelim. Batı ucunu gösteriyor bize. Doğrultusu yine doğu batı doğrultusunda. Büyüklüğü ise kaç Newton'muş? 9 Newton'muş. Şimdi sizlerle birlikte gelin bileşke kuvveti bulalım. Çocuklar bileşke kuvvetimizi bulurken aynı yönlü kuvvetleri topluyorduk. Zıt yönlü kuvvetleri birbirinden çıkartıyorduk. Bakın burada aynı yönlü olan iki tane kuvvetimiz var. Batı ucunda olan, yani batıyı gösteren iki kuvvetimiz var. F1 ve F3 kuvvetleri. F1 ve F3 kuvvetlerini topladığım zaman çocuklar ne yapacak? 15 Newton yapacak. Yani artık sorumuz şu şekilde mi oldu? Bu tarafa doğru F2 eşittir 7 Newton'u gösterecek. Bu tarafa doğru da iki kuvvetim aynı yönü gösterdiği için topladım. Kaç Newton yaptı? 15 Newton yaptı. Şimdi bileşke kuvveti gösterirken çocuklar büyük kuvvetten küçük kuvveti ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Büyük kuvvetimiz 15 Newton. Küçük kuvvetimiz 7 Newton. Bunları birbirinden çıkarttığımızda kaç kalır? 8 Newton kalır. Peki yönü neresidir çocuklar? Yönü de daima büyük kuvvetimizden tarafadır. Büyük kuvvetimiz 15 Newton batıyı gösterdiği için yönü batı, doğrultusu doğu batı, Büyüklüğü ise 8 Newton şeklinde ne yapacağız? Söyleyeceğiz sizlerle birlikte. Bir diğer soruya bakalım. F1 kuvvetimizin yönü çocuklar. Hemen orada çizdiğimiz şeye bakıyoruz. Doğu ucunu gösteriyor. Yönü doğu. Doğrultusu doğu batı. Büyüklüğü ise 18 Newton verilmiş. F2 kuvvetimiz batıyı gösteriyor. Büyüklüğümüz 24 Newton. Doğrultumuz ise yine doğu batı doğrultusu. Şimdi R'yi bulurken de büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartarak buluyorduk çocuklar. Yani 24 eksi 18'den kaç çıkacak? 6 Newton bulacağız bileşke kuvvetimizi. Yine aşağıdaki cisimlere uygulanan bileşke kuvvetleri bulup sıralayınız demiş. Hemen kolayca bulacağım çocuklar. Çünkü aynı yönlü kuvvetleri toplandığını biliyorduk. Aynı yönlü kuvvetleri topladım. 7 ile 5'i topladık. 12 Newton yaptı. Bu tarafa doğru batı ucunda 8 Newton var. O zaman 12 Newton eksi 8 Newton ne yapacak çocuklar? 4 Newton. Buradaki RK'mız 4 Newton'u gösterecek. Hemen bunları da yapalım. Aynı yönleri toplayalım bakın. Aynı yönlü iki kuvveti topladım. 6 ile 4 10 Newton oldu bu tarafa doğru. 9 ile 3'ü topladım. 12 Newton oldu. O da bu tarafa doğru olacak. Yani biri doğuyu gösteriyor, biri batıyı. Hemen bileşke kuvvetimizi bulmak için büyük olandan küçük olanı çıkarttık. 12'den 10 çıktı. 2 Newton kaldı. Yani RK'mız da ne yaptı? 2 Newton'u gösterdi. M'ye bakıyoruz çocuklar. M'de de yine aynı olanları toplayacağım. İki kuvveti topladım, 3 Newton yaptı. Buradaki iki kuvveti topladım, 11 Newton yaptı. Büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartıyorum çünkü zıt yönleri gösteriyor bunlar. O zaman RM'yi de çocuklar 11 eksi 3'ten ne bulacağız? 7 Newton bulacağız. Sıralamamızı istemişti bize. O zaman RK büyüktür RM, o da büyüktür RL olacak. Evet. Şimdi devam ediyoruz konularımıza. Dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler. Çocuklar buradaki resimde de gördüğümüz gibi çocuklar halat çekme oyununda birbirlerini yenememişler. Yani taraflardan biri diğer ekibin çizgiyi geçmesini sağlayamamış. Bu durumun nedeninin aralarındaki ipe eşit miktarda ve zıt yönlü kuvvetler uygulamaları olduğunu söyleyebiliriz. Dengelenmiş kuvvetimiz de işte çocuklar cisme uygulanan aynı doğrultudaki kuvvetlerin bileşkesi eğer ki sıfır ise cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyeceğiz.
Cisim başlangıçta duruyorsa dengelenmiş kuvvetler uygulandığında da çocuklar durmaya devam edecek. Eğer ki cisim başlangıçta sabit süratle hareket ediyorsa yine dengelenmiş kuvvetler uygulandığında da cismimiz sabit süratle hareketine devam edecek. Ne demek istiyoruz? Şimdi burada dengelenmiş kuvvetlerde çocuklar bakın bileşke kuvveti sıfır olacak dedik. Doğu ucunda 8 Newton, batı ucunda da yine 8 Newton'luk bir kuvvetle çekiliyormuş bu cismimiz. Biz biliyoruz ki zıt yönlü kuvvetler çıkarılıyordu. Çıkarttık 8'den 8'i ne kaldı? 0. İşte o zaman bu cismimiz çocuklar dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır diyeceğiz. Ve bu cismimiz duruyorsa ne yapacak? Durmaya devam edecek dengelenmiş kuvvetler uygulandığı için. Buradaki örneklerimize bakalım. Sabit süratle hareket eden bir sallanan bir çocuk. Bu çocuğa eğer ki dengelenmiş bir kuvvet uygulanırsa çocuklar yine ne yapacak? Sallanmaya devam edecek. Yine uçak sabit süratli bir hareketle hareket ediyor ise çocuklar, bu uçağa dengelenmiş bir kuvvet uygulanıyorsa yine uçağımız ne yapacak? Sabit süratle hareketine devam edecek. Duran bir otomobil. Duran bir otomobile çocuklar biz yine dengelenmiş bir kuvvet uygularsak eğer otomobil durmaya devam edecek diyoruz. Dengelenmemiş kuvvet nedir peki? Cisme uygulanan aynı doğrultudaki kuvvetlerin bileşkesi sıfırdan farklı ise çocuklar cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Duran bir cisme eğer ki dengelenmemiş bir kuvvet uygulanırsa cisim hareket eder. Yine hareket halindeki cisme dengelenmemiş bir kuvvet uygulanırsa çocuklar cisim hızlanabilir, yavaşlayabilir veya da yön değiştirebilir diyoruz. Şimdi burada R'yi bulalım. Zıt kuvvetleri birbirinden çıkartıyorduk çocuklar. 10 Newton'dan 5 Newton'u çıkarttığımız zaman bileşke kuvvetimiz 5 Newton çıkıyor. O zaman diyeceğiz ki bu cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Dengeleyici kuvvet nedir peki? Bir cisme bileşke kuvvet ile eşit büyüklükte fakat zıt yönde uygulanan kuvvete biz dengeleyici kuvvet olarak adlandırırız. Dengeleyici kuvvet çocuklar bileşke kuvvetin doğrultu ve büyüklükleriyle aynıdır ama yönü bileşke kuvvetten farklıdır. Mesela buradaki örneğimizi çözelim hemen. Aynı yönlü olanları topladım. 38 Newton yaptı şu ikisini. Artık sorumuz şu hale geldi yani. Bu tarafa doğru 38 Newton. Yine batı tarafına doğru 24 Newton'a ne yapıyor? Cismime bir kuvvet uygulanıyor. Bileşke kuvvetimizi buluyoruz. Bileşke kuvveti biliyoruz ki büyük kuvvetten küçük kuvvet çıkarılarak bulunuyordu. 38 Newton'dan çocuklar 24 Newton'u çıkartırsak eğer ki 14 Newton oluyor.
O zaman bileşke kuvvetimiz 14 Newton ise, yani şu tarafa doğru, yani doğu ucuna doğru 14 Newton'luk bir kuvvet ile cismimiz ne yapılıyor? Çekiliyor. Bileşke kuvvetimiz çünkü 14'tü. Dengeleyici kuvvetimiz ise bileşke kuvvetimizle aynı doğrultuda, aynı büyüklükte fakat zıt yönde olması lazımdı. O zaman hemen zıt yönünü çiziyorum. Doğu ucundaydı. Batı tarafına doğru 14 Newton'la ne yapılacak? Dengeleyici kuvvetimiz uygulanması gerekiyor. Geçtik bir diğer konumuz sabit süratli hareket. Sabit süratli harekette öncelikle sürat nedir onu öğreneceğiz çocuklar. Bir aracın aldığı yolun bu yolu alabilmesi için geçen zamanı oranını biz sürat olarak adlandıracağız. O zaman bir alınan yolumuz var, bir de süratimiz var, zamanımız var sürati bulabilmek için. Alınan yol nedir peki? Bir cismin hareketi boyunca izlediği yörüngenin toplam uzunluğuna biz çocuklar alınan yol olarak tanımlayacağız. Zaman ise bir cismin hareketine başladığı ve hareketini sonlandırdığı yol boyunca geçen sürede zaman olarak adlandırılacak. Yani bu tanıma göre çocuklar bir traktörle bir otomobili kıyaslayalım. İkisi de aynı mesafede yol alsın, aynı yere gidecekler. Hangisi daha kısa sürede gidecek? Tabii ki sürati fazla olan, yani otomobilin daha hızlı sürede gitmesi gerektiğini ne yapacağız? Gitmesi gerekiyor. Çünkü yolu daha kısa sürede alan aracın sürati daha hızlıdır diyoruz. O zaman süratimizin formülü şudur çocuklar. Alınan yol bölü zaman bize neyi verecek? Süratimizi verecek. Tekrar ediyoruz. Bir aracın aldığı yolun bu yolu alması için geçen zamanı oranı sürat olarak tanımlanıyor. Peki birimlerimize bakalım çocuklar. Alınan yolu biz metre ya da kilometre cinsinden söyleyeceğiz. Zamanı saniye ya da saat cinsinden, sürati de metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat şeklinde ne yapacağız? İfade edeceğiz. Burada bir üçgenimiz var çocuklar. Bu üçgen bizim soruları çözmede işimize yarayacak. Çok kolaylaştıracak sorumuzu çözmede. Şurası çarpı, burası da bölü şeklinde ifade edeceğim. Mesela bize sürati sordu soruda. Ne yapacağım? Sürati yazıyorum ve kapatıyorum elimle hemen. Ne yapıyormuşuz? Sürati kapattığımızda yolu zamana bölüyormuşuz. Yol bölü zaman şeklinde ifade ediyoruz. Mesela bana yolu sordu çocuklar. Hemen yolu parmağımla kapatıyorum. Yol eşittir diyoruz. Sürat çarpı nedir? Zaman şeklinde ifade edebilirim. Bu üçgen bana bu şekilde kolaylıklar sağlayacak. Her soruda da yazmaya çalışalım mutlaka.
Örneklerimize bakalım. Diyor ki birinci örneğimizde 3 saatte 120 kilometre yol alan bir hareketlinin sürati kaç kilometredir? Şimdi hemen üçgenimi çiziyorum çocuklar. Burası yoldu, burası sürat, burası da zamandı. Şimdi bana saati vermiş, kilometreyi vermiş. Neyi soruyor? Sürati veriyor. Sürat o zaman eşittir diyeceğiz çocuklar. Yol bölü zaman. Yolumuz neymiş? 120 kilometreymiş. Bunu da unutmuyoruz çocuklar. Alınan yol kilometre ya da metre cinsinden ifade edilir. Zamanımız 3 saatte gidiyormuş. Saat süratimize bakacağız şimdi. 120'yi 3'e bölersek kaç çıkar çocuklar? 40 kilometre bölü saat çıkacak. Aynı şekilde burada bakın süratini vermiş yine bana. Zamanı vermiş. Bu sefer de alınan yolu istiyor. O zaman yol eşittir diyeceğiz. Hemen yolu kapattığımda bakın burada sürat çarpı ne yapıyorduk? Zaman yapıyorduk. Sürat çarpı zaman. Bulalım. Yol eşittir. Süratimiz neymiş? 15 metre bölü saniye. Zamanımız 10 saniyeymiş çocuklar. Çarptığımız zaman ne yapıyormuş? Gittiğimiz yol 150 metre oluyor. Şimdi burada bana saniyeyi sormuş burada da. Hemen saniyeyi kapattım, zamanı kapattım. Soruda artık biliyorum ki yolu sürate bularak ne yapacağım? Bulacağım zamanı. Zaman eşittir diyorum. Yol bölü sürat. Şimdi yolumuz kaç çocuklar? 300 metre. Süratimiz kaç? 20 metre bölü saniye. Hemen bölme işlemini yaptığımızda 15 saniye ne yapıyor? Çıkıyor sonucumuz. Geldik sabit süratli harekete. Çocuklar sabit süratli hareket eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alan cismin hareketine biz sabit süratli hareket ismini veriyoruz. Yani burada tablomuzda da görüldüğü gibi bakın 1 saniyede 10 metre, 2 saniyede 20 metre, 3 saniyede 30 metre, 4 saniyede ise 40 metre yol gitmiş. O zaman bu aracımız eşit miktarda eşit mi yol almış çocuklar? Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol almış. Bunu şu sabit süratle gittiğini şuradan da bulabiliriz çocuklar. Sürat formülünden hemen. Yol bölü zamandı sürat formülümüz. Yani alınan yolu zamana böleceğim. 10'u 1'e böldüğümüzde sürat kaç çıkar çocuklar? 10. 20'yi 2'ye böldüğümüzde sürat kaç çıkacak? 10. Yine 30'u 3'e böldüğümde 10. 40'ı 4'e böldüğümde 10. Bu şekilde aslında ben ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum bunu sabit süratle gittiğini. Tekrar ediyorum. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alıyorsa cismimiz sabit süratle hareket etmiş oluyor.
Peki nasıl grafik çizeceğiz? Sabit süratli hareketlinin bir grafiğini çizmemiz gerekiyor. Çocuklar bunun için yol zaman ve sürat zaman grafikleri yapacağız. Burada tablomuzda bana alınan yolu ve zamanı vermiş. Alınan yol ve zamanda grafik çizmek için çocuklar ilk önce bir düşey eksen, bir de yatay eksen çizmemiz lazım. Yatay eksenimiz zamanı daima, düşey eksenimiz ise alınan yolu göstermek zorunda çocuklar. Yine sürat zaman grafiğini çizerken de çocuklar bir düşey eksen çiziyorum, bir de yatay eksen çizeceğim. Yatay eksenimiz daima zamanı gösterecek. Düşey eksenimiz ise çocuklar süratimizi gösterecek bize. Şimdi bakıyorum. Alınan yol zaman grafiğinde verilenleri yerine yazalım çocuklar. Şurası 0. Zamanı yazalım ilk önce. 3, 6, 9 ve 12. Sonra alınan yolda gösterilenleri yazalım çocuklar. 12, 3. zamanda 3 saniyede 12 metre, 6 saniyede 24 metre gitmiş, 9 saniyede 36 metre, yine 12 saniyede 48 metre yol gitmiş. Şimdi bu grafiğimizi çizerken çocuklar birleştirme yapacağız. Yani 3. saniyede 12 metre yol gidiyorsa bu şekilde noktalarla birleştireceğim. Yine 6. saniyede 24, 9. saniyede 36 ve 12. saniyede ise 48 metre yol almış. Bu grafiğimiz işte bizim oluşan yol zaman grafiğimiz bu şekilde olacak. Burası dik bir eğri olması gerekiyor ama çocuklar biraz kareli defter kullanmadığım için eğiklik oldu. Sürat zaman grafiğinde de nasıl yapacağız? Şimdi bize alınan yolu vermiş, zamanı vermiş ama sürati vermemiş. Onu biz bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz çünkü sürat eşittir neydi çocuklar? Yol bölü zamandı. Şimdi yolu zamana bölüyorum. 12'yi 3'e böldük, kaç çıktı çocuklar? 4. Yine 24'ü 6'ya böldüğümde de 4 çıkıyor. 36'yı 9'a böldüğümde de 4. 48'i 12'ye böldüğümde de ne çıkacak? 4 çıkıyor. O zaman ben süratimi biliyorum. Süratim kaçmış? 4'müş. Bu hareketli sabit süratle hareket ediyormuş çünkü. Verilen saniyeleri yazıyorum. Şurası 0 noktası. 3, 6, 9 ve 12. Bakın çocuklar. Burada da yine ne yapacağız? Yine 3 saniyede sürati 4 metre bölü saniye. Yine 6. saniyede yine 4 metre bölü saniye. 9. saniyede 4 çocuklar. 12. saniyede de yine 4 metre bölü saniye. İşte sürat zaman grafiğimizde oluşturduk bu şekilde diyorum.
Hemen başka bir örnek yapalım sürat zaman grafiği ile ilgili. Çocuklar yine süratimizi vermiş, zamanımızı vermiş. Hemen sürat zaman grafiğimizi çiziyoruz. Bir yatay eksen çiziyorduk, bir de düşey eksen. Yatay eksenimiz bize daima zamanı, düşey eksenimize ise sürat ya da alınan yol hangisi isteniyorsa onu yapacaktık. Süratimiz bakın çocuklar hep 5 saniye. 5 metre bölü saniye pardon, 5 metre bölü saniye, onu buraya koyduk. Süratim, zamanımızı yazıyoruz. Burası 0'dı. 2, 4, 6 ve 8 şeklinde. Bakın ikinci saniyede de 5 metre bölü saniye. Dördüncü saniyemize de 5 metre bölü saniye. 6'da da böyle, 8'de de öyle. O yüzden ne yapıyoruz? Bu noktalarımızı birleştirip düz bir çizgi çekiyoruz. İşte size sürat ve zaman grafiğinin çizimi. Şimdi iki tane örneğimiz var. Hemen bu örneklerimize bakalım. Öncelikle okuyalım sorularımızı. Görsellerde verilen hareketlilere ait tabloları doldurup yol, zaman ve sürat zaman grafiklerini çizelim diyor. Şimdi ilk önce tabloyu doldurmakla başlayacağız bu soruya. Bana burada bir de demiş ki şekildeki otobüs her 80 kilometreyi 2 saatte alıyor. Yani o zaman şurada 2 saniye gidiyorsa çocuklar burası 80 olacak. 4. saniyede 160, 6. saniyede 240 ve 8. saniyede de çocuklar ne yapacak? 8. saatte de pardon 320 olacak. Yolumuzu bulduk. Süratimizi nasıl buluyorduk? Süratte yolu zamana bölerek buluyorduk çocuklar. 80'i 2'ye böldük 40. Yine 160'ı 4'e böldük 40. Anladım, ilk ikisi böyle gidecek. Hepsi böyle. Yani sabit süratle hareket etmiş bu cismi, bu hareketli. Yol zaman grafiğini hemen çiziyoruz çocuklar. Saniyelerini yazalım. 2, 4, 6, 8 şeklinde. Yolu yazıyoruz. 80, 160, 240 ve 320. Şimdi noktalarımızı birleştiriyoruz. Yine 8 saniyede 320 gitti. Ne yapacak grafiğimiz? Şu şekilde bir grafik olacak. Süratimiz neydi? 40'tı. Saniyelerimizi yazıyoruz, saatimizi yazıyoruz. 2, 4, 6, 8. Hepsinde çocuklar aynı süratle hareket ettiği için grafiğimiz bu şekilde ortaya çıkacak. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Bakın burada da diyor ki şekildeki araba her 10 kilometreyi 2 saatte alıyormuş. Yani burayı da 2 saatte alıyor. Burayı da, burayı da. 2, eve gelince 4 saat geçti. Parka gidince 6 saat geçti o zaman. Yolumuzu yazıyoruz. Markette 10, evde 20 kilometre yol almış oldu. Parkta ise 30 kilometre ne yapmış oldu? Yol almış oldu çocuklar. Süratimizi hemen bölerek yapıyorduk yolu zamana. Yolu zamana böldüm. 12'ye böldük 5, 20'yi 4'e böldüm 5, 36'ya böldük 5.
Hemen grafikleri çiziyorum. Şurası sıfır noktası. Saniyeleri, zamanı yazalım ilk önce. 2, 4 ve 6 saatte yol alıyormuş. Yolumuzu 10, 20 ve 30 kilometre diye yazdım. Şimdi birleştirme yapacağız çocuklar. Noktaları 6 saniyede 30, 4 saniyede 20 kilometre, 2 saatte de 10 kilometre ne yapıyor? Yol alıyor. Grafiğimiz de bu şekilde ortaya çıkacak. Yine süratimi biliyorum çocuklar. Sabit süratle hareket eden bir cisimmiş bu. O yüzden 5, 2, 4 ve 6 şeklinde yazıyorum. Ve yine 5 kilometre bölü saatte gidiyor tüm yolları, tüm zamanlarda. O yüzden de grafiğimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Evet çocuklar, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hafta yeni bir üniteyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.